Cengiz Han liderliğindeki Moğollar sadece toprakları fethetmekle kalmadılar, onları tamamen değiştirdiler. İmparatorlukları Avrupa'dan Asya'ya kadar uzanıyordu ve kültürleri daha önce hiç olmadığı gibi birbirine bağlıyordu. İpek Yolu ile ticareti kökten değiştirdiler. Malların, fikirlerin ve hatta kara veba gibi hastalıkların değişimini hızlandırdılar. Ama işte ilginç bir bilgi, aynı zamanda savaş tekniklerinde, posta sistemlerinde ve hatta diplomatik dokunulmazlıkta yenilikler yaydılar. Moğollar, çeşitli inançların kendi yönetimleri altında gelişmesine izin vererek dini hoşgörüyü desteklediler. Ve bilgi arayışlarında her yerden bilim insanlarını ve sanatkarları bir araya getirdiler. Ve bu da altın bir kültürel değişim çağına yol açtı. Bu yüzden bir dahaki sefere Moğolları düşündüğünüzde unutmayın. Onlar sadece savaşçılardan daha fazlasıydılar. Onlar dünyayı değiştirenlerdi.